Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Yusuf, yeni bir Hunger Games videosuyla daha birlikteyiz. Gerçekten çok yorgunum. Bir sürü video çektim. Boşa gitti. Çünkü son anlarda yenildim. İnşallah bunda yenilmem. Uh, kendimi çok iyi hissediyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şunu açayım. Oh be, ne kadar hayırlı bir şey. Full set. Bir saniye. Diamond kazma ne alaka? Diamond kazma var lan. Öldürürüm oğlum hepinizi. Ananızdan doğduğunuza pişman ederim oğlum. Gebertirim. Diamond kazmam var benim. E şunun yerine diamond kılıç koysalar da olmuyordu yani, değil mi? Ah, öldü, tamam. Evet, şimdi gideceğim, güzel bir yerler arayacağım. Orada saklanacağım. Deathmatch'i bekleyeceğim. Pislik olsun. Hayır, çünkü sevmediğim bir map. Bir sürü kez yenildim. Sıkıntılıyım. Yani hiç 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 riske atamam. Evet, birazdan giderim yine saldırırım adamlara, biliyorum ben kendimi de. Şimdi setleri giyinince, yani armoru giyinince ben de oyun durduruluyor. yüzde doksan ihtimal. Ondan şu an giymeye korkuyorum. Yani demeyin bu, bu adam delirdi mi? Niye giymiyor falan. Dediğim gibi korkuyorum şu an giymeye. Adam ulan benden ne kadar güçlü olabilir ki? Evet. Galiba kılıcı yok. Kılıçsız adamları seviyorum. Bayağı demeç yiyince anladı. Gel lan, gel lan. Gideceğim vuracağım şunu hadi. Ulan. Bu Türk olmasın. Ama Diamond'ı varmış. Affedemem. Aslında bana chest'ten bir diamond çıktı. Yoksa o diamond'ı bu mu aldı? Sen ölmeyi çoktan hak etmiştin dostum. Gördüğünüz gibi az daha durduruluyordu. Oraya işte bazı itemlar geliyor ve durduruluyor. Bu arada buraya kimse girmiyor korkudan. Ben bir kere denedim. Hiçbir şey yokmuş. Gelip chest'i açıp çıkıyorum.
Chest de güzel çıktı. Tabii hani hiçbir şeyimiz olmadan. Hiçbir şeyimiz olmazsa güzel çıkıyor da şimdi hani fazla bize yarayacak bir malzeme çıkmıyor. Ama yani şimdi yani ben var ya, oyun durdurulmazsa ve çok büyük bir hata yapmazsam bunu kazanacağımı düşünüyorum. Çünkü bayağı avantajlı başladım. Bu arada V I P falan değilim. Bu haberiniz olsun yani. Bunu yapacak kadar salak değilim. Arada geliyor böyle şeyler. Yani bazen böyle işte diamond balta falan geliyor. Zincir set. Bazen de işte altın, yarı altın, yarı deri set ve de e, iron balta geliyor yani. Sonra demeyin bu adam hack, bu adam V I P. Lütfen. Sevmem öyle şeyleri. Gireyim şöyle. Gireyim, o kadar da değil ya. Nerede kapısından? Fazla oynamadım yok. Gel, gelince kapatıyorum. Oyunu kapatıyorum çünkü sevmiyorum yani. Buzda kayıyor falan. Hiç sevmiyorum. Konuştukça da hani daha çok soğuyorum diyeyim size. Ya hiçbir şey yokmuş. Adam çıkmasın var ya karşıma, çok güzel olacak. Hunger Games oynamaya başladım. Çok az oldu yani, öyle çok uzun süredir oynamıyorum. Ondan hani biraz acemi olabilirim. Siz benden daha iyi olabilirsiniz. Kabul ediyorum. Açıl lan. Açıl, açıl, açıl. Açıldı lan. üç dakika sonra deathmatch başlayacak. Çok iyi. üç dakika dayanayım da. Evet, burada gözcü kulesinde gözcülük yapacağım. Desen yalan olurdu. Ne kadar sıkıcı olurdu ya. Bir de iş yapıyormuş. Evlere böyle teker teker gireyim bari. Hmm. Şimdi eğer videolarımızı beğenirseniz abone olun. Bunu bu videoda söyledim mi hatırlamıyorum. Çünkü bayağı video çektim. Hepsini de söyledim. Burada da söylemiş olabilirim. Bir daha söylüyorsam hani şey yapmayın. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olun. Yani bunda zor bir şey yok. E, genellikle çoğu abone olunca hani benim bazı Gördüğüm insanlar abone olunca para yiyeceğini falan zannedenler var. Lütfen, yok öyle bir şey. Abone oluyorsunuz, benim videolarımı görüyorsunuz. Çok basit ya. Hadi bak, bu serinin devamı gelecek işte. Hani devamını görmek istiyorsanız abone olun. Ay zaten abone olun ya. Zorlamıyorum ama abone olun yani. Beğenin videoları yani. Abi sizi şu an, ben şu an sizi eğlendirmek için buradayım. Hiçbir kâr amacım yok. Lütfen. Lütfen arkadaşlar, böyle yapmayın yani. Nereye gidelim? Bunları izlediğinizde dede olmuş olabilirim. O kadar hani hiç atmıyorum YouTube'a. Ama atacağım. Şimdi bilerek gideceğim, evde atacağım. Yani evde derken şu şekil gideceğim. Video biter bitmez atacağım. Bir kerelik de böyle olsun. Falan. Ama atabilirim gerçekten ya şimdi. Yani topluca bütün videoları atarım belki. Güzel olur. Ama bu açılmaz. <clears throat> Lütfen benim videolarımın altına şunu beğenir misiniz? Kanalıma abone olur musunuz? Yazmayın arkadaşlar. Böyle bir dileğiniz hani ben sevmiyorum yani. Biz reklam için mi kurduk bu kadar şeyi? Yani bakın ben hiçbir şeyin altına yazmadım şu anda. Yazmayı da düşünmüyorum çünkü hani sevmiyorum. Bir insanın hani kanalını kullanmak gibi bir şey oluyor yani bu. Evet, beş, dört, üç. Keşke setimi giyseydim. Evet hadi geber geber geber. Burası ne oldu lan? Öldüm ya, öldüm ya. Neyse, telefon çalıyor bu arada. Neyse ben bunu video bu videoyu atacağım. Görüşmek üzere.